Evet sevgili dostlar, Kuş Bakanı Bay Bolga, Edirnekapı Kuş Pazarı'ndayız. Bugünün haftanın sürprizi olarak buradan da görüntüler ve pazardaki durumları size aksedeceğiz. Eğer ilk defa videoma denk geldiysen kuş pazarları, kendi kümesim, kümes tanıtımları ve güvercinlere dair her şey, yepyeni içerikler kanalımda olacak. Hemen sen abone olurken ben de pazarda sizler için izlenimlerimi sunmaya başlıyorum. Eğer hazırsanız hadi başlayalım. Pazarı geziyoruz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Ne alası verdi?
Evet sayın sevgili dostlar, Edirnekapı'da güvercinleri sizler için çekmeye başladık.
Vallahi takla bile atmıyor.
Sazlı verdim oğlum ben.
Yok, bana vermiyorsun.
Çünkü ben o sazlıdan o Murat ona verdim, bastıramam.
Evet sevgili dostlar.
Bana ver. Vallahi vermedi. Bir ara bana üç dört tane verdin, geri verdim sana o kuşları. Sen beni verdiğinde sonra bir tane mavi var.
Fiyatlarımız nedir aşağı yukarı?
Var abi, fiyatlar nedir? Fiyatlarınız nedir normal?
iki yüz elli olan kuşu göreyim. Hangisi o? Sana zahmet.
Bak bu var, bu var.
Yelpaze kuyruk mu?
Aynen.
O iki yüz elli. Bu?
Bu da iki yüz elli.
Bunun adı ne?
Balina.
Balina. Evet. Eyvallah. Evet sevgili dostlar. Buradaki tezgahtaki fiyatlarımız böyle.
Sahibine paha biçilmez.
Yelpaze kuyruk gene güzel bir tane.
Tamam abi.
Evet sevgili dostlar.
Doğan abi ısmarlarsa içerim.
Doğan abi ısmarlar zaten. Niye ısmarlar?
Hayırlı işleriniz olsun. Selamünaleyküm. Bunlar posta mı? Şey mi? Bir kırma mı? Fiyatlar
Fiyatlar seksen, elli, yüz.
öyle değişiyor. Evet sevgili dostlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'nda kırık postaları gösteriyoruz size. Peki buradaki grup
Buradaki karışık. Renkli de var, filo da var, posta da var.
post, böyle kan postası var mı? İyi kan postası böyle. Fiyat önemli değil. Bir benim takip eden bir dostum var Antalya'da da. Ben YouTube'a içerik üretiyorum. O bana iki tane, yani bir takım istiyor. Ama fiyat para önemli değil diyor. Ama diyor çok iyi olacak diyor. Kan olacak.
Çok iyi kan. Yok, onun aradığı yok.
Nerede bulurum onu? Buraya düşüyor bence.
Düşüyorlar, sabah erken düşer.
Aynen, aynen.
Çünkü alan alır şimdi.
Sabah şeydeydim ben, Halkalı'daydım. Orada çekim yaptım.
He, orada güzel.
Oradan buraya geldim şimdi. Buradan devam ediyoruz. Şimdi buradaki postaların fiyatları nedir?
Burada posta bir iki tane var yani. Bunlar var posta olarak.
Ha.
Öbürleri hep filo kuşu.
Hepsi filo mu?
Evet.
Kaçtan başlıyor fiyatımız, kaça gidiyor?
yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli değişiyor.
Maksimum fiyatın kaç burada?
iki yüz.
iki yüzlük kuşu Göster abicim bana. Yok, çıkarmana gerek yok. Yani hangisi olalım bilelim. Hangisi?
Sarı.
Sarı olan. Evet. En pahalı kuş o. iki yüz lira. Bir de şey dikkatimi çekti. Şu. Onun kanadında Fitilli.
Bu fitilli.
Evet.
Oluyor.
Evet. O ne kadar?
Beyaz fitilli. O da yüz elli.
Bunun, bunun cinsi?
Fitilli.
Yani posta falan mı?
Yok. Filo kuşu.
Filo kuşunun fitillisi. Okey, tamam. Yanlış bir şey söylemeyeyim diye soruyorum özellikle ki.
Normalde bunlar yanaklı olur. Bu düz vermiş yani.
Ha, evet. Biraz farklı. Aleykümselam. Şuraya da bir bakalım. Burada neler var?
Burada da filolar var.
Şu arkadaki bango mu, ne o?
Kırık o, kırma.
Ne, bango kırığı mı?
Yok, filo kırığı.
Filoyla neyi kırmışlar?
Güllü. İkisi de filo. Güllü.
Yok yok, şu arkadaki var ya bak. Gagası kısa olan. En arkada.
Şu mu?
Yok yok, bak arkada.
He.
Yo değil ya, şu taraf şu taraf. Ha o.
Ha, bu güllü.
Ha, güllü o.
Para güllü. O kırık değil yani.
Ha, ne kadar bu?
Bunlar beş yüz takım.
Onlar beş yüz takım. İkisi takım galiba değil mi?
Evet, takım.
En pahalı kuş o ikisi mi?
Evet.
Öbürküler?
Şu sarılar da iki yüz.
iki yüz lira tanesi.
Evet.
Okey. Burada da
Burada da aynı. Bunun sarıların siyahları bunlar.
He. Bunlar şey mi oluyor?
Filo.
Filo. Evet sevgili dostlar. Buradaki fiyatlar ve kuşlar böyle. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Şey değil abi.
Muazzam yardımcı oldunuz. Sevgili dostlar, buradan görüp görüp gelip sahiplensinler inşallah diyoruz.
İnşallah.
Hayırlı işlerin olsun, rast gelsin.
Sağ ol, güle güle abi.
Sağ ol.
Evet Hasan abi.
Selamünaleyküm. Evet sevgili dostlar.
Nerede kaldın ya?
Mustafa abi gene güzel. Mardin. Bunlar Mardin değil mi hocam?
Evet başkan.
Şu paçaları uzun olan.
Gel gel.
Siverek mi?
Urfa Siverek kuşu.
Urfa Siverek. Şu siyah.
Dördü, dördü de bak onların.
Ha, dördü de öyle, tamam. Ne kadar fiyatları?
En son iki yüz liraya kadar
İndirimli fiyatı iki yüz lira diyorsun. Okey. Eyvallah.
Geliyorum burada yoruluyor işte. Sandalyeye bile oturuyor.
Evet sevgili dostlar, bir tane mavi bulduk. Mavi Mardin.
İnsanlarla da fazla şeyim yok zaten. Mahallede hani.
Yanında bir tane beyaz.
Ne kadar uzak o kadar iyi.
Bu mavi ne kadar?
O da aynı o.
iki yüz.
Burada iki yüzden aşağı kuş yok.
Bütün kuşlarımız iki yüz lira diyelim.
Bunlar böyle kuşlar.
Aynen. Maksimum fiyat?
iki yüz lira, üç yüz lira, beş yüz lira çıkıyor.
Eyvallah. Evet sevgili dostlar. Şöyle hızlıca. Bunlar iki yüz liradan aşağı değil. Kuşları da göstermiş olayım. Edirnekapı Kuş Pazarı'nda elimizden geldiğince kuşları gezmeye çalışıyoruz.
Hatta verir geri gider.
O zaman ikisi dört. Evet sevgili dostlar, burada da durumlar böyle. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı işlerimiz olsun. Rast gelsin. Evet sevgili güvercin severler, Edirnekapı'da. Bunlar posta değil mi? Ee, bir türü var mı? Yoksa Normal standart posta mı?
Kanat posta şu, bu da beyaz posta.
Kanat posta, beyaz posta. Nedir fiyatları?
Güzel.
yüz elli lira tanesi.
Tanesi.
Şurası da sizin mi?
Orada oyun kuşu onlar da.
Size mi ait?
Güzel.
Bunlar ne kadar fiyatlarımız? Müşterisi var.
seksen, seksen.
Bunların da fiyatını alacağım sizin için sevgili dostlar.
seksen. seksen. Şimdi kardeşim ben aldım. Tamam, yüz lira aldım.
Evet, Edirnekapı Kuş Pazarı'ndayız bu hafta. Siz sevgili değerli takipçilerime, beni izleyenlere bir sürpriz niteliğinde bir video hazırlıyorum. Hocam bunların fiyatları nedir?
Bunlar da tanesi yüz elli lira, yüz lira değişiyor.
Yani yüz elli ile yüz arası. Bunun dördü de Mardin değil mi?
Evet.
Eyvallah. Şurada bir şey var tek. Ha, ikiymiş. Bunlar ne? Cinsleri?
Bilmiyorum ya.
Vallahi tamamen. Ya dişi dişi. Abi. Vallahi
Selamünaleyküm. Hayırlı işleriniz olsun efendim. Evet sevgili dostlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'ndayız.
Al bak, küçük kutuları da koyma diye içe. Bak al. El aleme vermem ben herkese sana o. Bak.
Yeni bir tezgah geziyoruz.
Ver o kırmızı kağıdı.
Sizler için sevgili dostlar abone olmayı unutmayın. Efendim buradaki fiyatlarımız nedir?
Efendim yüz liradan başlıyor, beş yüze kadar var.
beş yüz lira olan kuşu görmek istiyorum.
Hemen arkanızda efendim.
Şu en arkadaki mi?
Şu efendim.
Şu.
Evet.
Evet, beş yüz liralık olan kuş.
Sağ olun.
Bu
O işte.
ne diye geçiyor bu?
Arka tepe.
Arka tepe miski.
Miski. Hoş geldin. Buyurun. Bayan bak.
Evet, burada da. Buradakiler
Burası tane elli milyon.
bunlar ne?
Dönek kuşları.
Dönekler, evet.
Dolapçı yani.
Dolapçı dönekler. elli lira dedik değil mi tanesine?
Evet.
Bunlar bunlar baska mı?
Bunlar yüz elli lira.
Ala mı?
Dönek.
Ha, döneğin alası ama.
Evet. yüz elli tane.
yüz elli lira tanesi. Şu bölüm
yüz elli milyon kelebek tanesi.
bunlar da kelebek. Eyvallah.
Onlar beş yüz milyon tanesi.
Şunlar Arap.
Arap efendim.
Mardin mi?
Mardin efendim.
Evet, renkleri falan güzel. Nasıl bugün pazar?
Bakıyorum. İyi abi işte.
Ya sabahtan beri yani.
Sabahtan beri bakıyorum.
Fena değil değil mi? Evet.
Fena değil.
Aybaşı ya, biraz da onun da etkisi var.
Evet, herkes tabii alışveriş.
Peki fiyatlar bu şeyden etkilendi mi? Ekonomik. Bu
Şükürler olsun, her şeyimiz değişti.
Değil mi fiyatlar falan?
Her şeyimiz değişti diyorum yani.
Ama bir benzin kadar fiyatlanmamış gibi görüyorum ben kuşları.
Fark edecek benzin değil ya bunlar ondan.
Biraz sonradan gelecek galiba.
Tabii, tabii.
Tabii tabii. Şu anda yatırım yapmak lazım kuşlara.
Yatırın bakalım abi.
<laughs> Evet.
Yatırın abi vallahi.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek efendim?
Hayırlı işler olsun.
Sağ ol abi.
Rast gelsin. Teşekkür ettik.
Sağ ol efendim, ayağınıza sağlık.